Gerek jeopolitik konumu, gerek zengin enerji kaynakları, gerek çeşitli dini ve etnik grupların bir arada yaşaması sebebiyle Güney Kafkasya sadece bölge ülkelerinin değil, küresel güçlerin mücadele sahalarından birisi. Tarih, siyaset, güvenlik, ekonomi ve daha birçok konuda söz konusu bölgeyle yakın bağlantılı olan İran'ın Güney Kafkasya'ya bakışını ve başlangıcından günümüze Karabağ meselesindeki tavrını G Z T İran serisinde konuşacağız. İçeriye geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Bütün ekip olarak sizlere doğru ve kaliteli içerikler çıkartmak ve bu bilgileri aktarabilmek için büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ben Oral Toğa, G Z T on on başlıyor. Türkistan, Avrupa ve İran arasında oldukça kilit bir pozisyonda bulunan Güney Kafkasya hemen her açıdan önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Coğrafi olarak Avrasya'nın kesişme noktasında yer alan bu bölge Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan içeriyor. Güney Kafkasya'nın önemini birkaç maddede şöyle özetleyebiliriz. İlk olarak bölgenin stratejik konumundan bahsetmeliyiz. Güney Kafkasya, Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Türkistan arasında bir köprü görevi görüyor. Bu, bölgenin hem ticaret yolları için hem de enerji boru hatları için stratejik bir geçiş noktası olmasını sağlıyor. Ayrıca bölgenin bu stratejik önemi ve coğrafyası bölge ülkelerinin ve küresel güçlerin güvenlik politikalarını şekillendiriyor. İkinci olarak özellikle Azerbaycan zengin petrol ve doğalgaz kaynaklarına sahip. Bu kaynaklar dünya enerji piyasası için oldukça önemli olup bölgenin küresel ekonomideki rolünü arttırıyor. Üçüncü olarak Güney Kafkasya farklı kültürlerin, dillerin ve dinlerin kesiştiği bir bölge olarak zengin bir tarihi ve kültürel mirasa sahip. Bu çeşitlilik de bölgenin dünya tarihi ve kültür açısından önemli bir yer tutmasını sağlıyor. Ve son olarak bölge Gürcistan ve Azerbaycan gibi Batı ile yakın ilişkiler içerisinde olan ülkeleri ve Ermenistan gibi Rusya'nın etki alanında bulunan ülkeleri barındırıyor. Bu durum bölgenin uluslararası siyaset ve güvenlik dengeleri açısından önemli bir rol oynamasına yol açıyor. Ek olarak da yakın zamanda Avrupa Birliği'nin Gürcistan'a adaylık statüsü vermesiyle bölgenin Batı ile olan ilişkileri başka bir seviyeye taşındı. İran için Güney Kafkasya'nın önemi çok yönlü. İlk olarak İran'ın kuzey sınırlarını oluşturan bu bölge, İran için güvenlik ve sınır bütünlüğü açısından kritik öneme sahip. İran bu bölgedeki istikrarı kendi iç ve dış güvenliği için temel bir faktör olarak görüyor. Ekonomik açıdan İran için Güney Kafkasya, enerji kaynaklarına erişim ve bu kaynakların dünya pazarlarına taşınması için alternatif yollar sunuyor. Ayrıca İran'ın Avrasya ile ticaretine önemli bir transit bölge işlevi görüyor. Bölgenin Türkistan coğrafyasından gelecek enerji kaynaklarına daha kısa ve ucuz bir alternatif yol sunması, İran'ı tek alternatif olmaktan çıkaracak gibi duruyor. Bu da ekonomik güvenliğinin riske girmesi ihtimali sebebiyle İran için bir hassasiyet oluşturuyor. Kültürel ve tarihi bağlamda ise İran ve Güney Kafkasya halkları arasında antik çağlara kadar giden derin tarihi ve kültürel bağlar bulunuyor. Bu, İran'ın bölgedeki politik ve diplomatik ilişkileri şekillendiren önemli bir faktör. Birçok İranlı'nın zihninde Kafkaslar, Gülistan ve Türkmençay anlaşmalarıyla İran'dan koparılmış parçalar. Zaten bu yüzden İran basını Karabağ meselesi boyunca Azerbaycan Cumhuriyeti'ne Bakü hükümeti dedi. Zira özellikle milliyetçi İranlılar için Azerbaycan bir devlet değil, İran'dan koparılarak suni olarak devletleştirilmiş bir hükümettir.
Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birde dağılması Güney Kafkasya'nın jeopolitik yapısına köklü bir değişiklik yaratmış ve İran'ın bölge politikasını yeniden şekillendirmesine yol açmıştı. Bu dönemde Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'ın bağımsız devletler olarak ortaya çıkışı İran için fırsatlar yarattığı kadar zorluklar da doğurdu. İran, Azerbaycan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkelerden biriydi. Lakin İran içerisinde Azerbaycan'a karşı nasıl davranılması gerektiğine dair birçok tartışma süregeldi. Azerbaycan'a karşı nasıl yaklaşacağını bilemeyen İranlı elitler, Azerbaycan'ın İran'daki siyasal sistemini kendisine adapte etmesini ummuş ve devrim ihraç etmenin yollarını aramışlardı. Ne var ki Elçi Bey'in Türkçü söylemlerinden de ürken İran, açıktan olmasa da Ermenistan'ın yanında pozisyon alarak Azerbaycan özellikle Karabağ meselesiyle belli bir seviyede baskı altında tutmaya çalışmış ve var olan statükoyu koruma yönünde bir siyaset izlemiştir. Sovyetler sonrası Ermenistan ile ilişkilerde ise İran, Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan sınırlarının kapalı olmasından mümkün olduğunca çok faydalanmış ve kendisini Ermenistan için dünyaya bir çıkış kapısı olarak sunmuştu. İki ambargo mağdur devlet söylemi bu dönemde İran basını tarafından sıklıkla kullanıldı. Gürcistan ile İran arasında ise ekonomik ve ticari ilişkiler ön planda oldu. İran, Gürcistan'ı Kafkaslar üzerinden Avrupa'ya açılan bir kapı olarak görmüş ve bu ülkeyle enerji, ticaret ve ulaşım alanlarında işbirlikleri geliştirmeye çalışmıştı. Şimdi gelin İran'ın bölgedeki üç ülkeyle ilişkilerine biraz daha yakından bakalım. Kabaca bahsedecek olursak İran, Gürcistan'ı stratejik bir partner olarak görüyor ve bu ülkeyle ilişkilerini çeşitli alanlarda geliştirmeye çalışıyor. İki ülke arasındaki ilişkiler özellikle ekonomik ve ticari işbirlikleri üzerine yoğunlaşıyor. İran, Gürcistan'ı Kafkaslar üzerinden Avrupa'ya açılan bir köprü olarak değerlendiriyor ve bu ülkeyle enerji, ticaret ve ulaşım alanlarında işbirliklerini arttırmaya yönelik adımlar atıyor. iki binli yılların başından itibaren İran ve Gürcistan arasındaki ticari ilişkilerde önemli bir artış gözlemlendi. İran, Gürcistan'a yatırım yapmış ve iki ülke arasında enerji, tarım, altyapı ve turizm sektörlerinde işbirlikleri geliştirmiştir. Örneğin İran, Gürcistan'ın hidroelektrik enerji potansiyelinden yararlanma ve ülkenin altyapı projelerine katılma konusunda ilgi gösterdi. Kültürel ve akademik alanda da işbirlikleri mevcut. İki ülke arasında eğitim, bilim ve kültür alanlarında anlaşmalar imzalanmış, öğrenci ve akademisyen değişim programları yürütülmüştür. Ayrıca İran ve Gürcistan arasında turizm alanında da önemli bir potansiyel bulunuyor. Vize kolaylıkları ve doğrudan uçuşlar iki ülke arasındaki turistik seyahatleri arttırıyor. İran ve Ermenistan arasındaki ilişkiler tarihsel bağlar, coğrafi yakınlık ve stratejik çıkarlar temelinde şekilleniyor. Ermenistan'ın bağımsızlığının ardından İran, Ermenistan ile sıkı ekonomik ve siyasi ilişkiler geliştiriyor. Bu ilişkilerin temelinde İran'ın Ermenistan'a enerji ihracatı ve iki ülke arasında gerçekleşen ticaret anlaşmaları yer alıyor. Bu ekonomik işbirliği İran için özellikle önemli. Çünkü Ermenistan, İran'a Kafkasya üzerinden Rusya ve Avrupa pazarına erişim imkanı sunuyor. İran-Ermenistan sınırının açık olması ve iki ülke arasında yapılan altyapı projeleri bu ekonomik bağları güçlendiriyor. Ermeni cemaatinin İran içerisinde oldukça aktif olması da iki ülke ilişkilerinde olumlu gündemi sürmesine vesile oluyor.
Azerbaycan'ın bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını kazanmasının ardından İran, Azerbaycan ile ilişkilerini yeniden tanımlamak zorunda kaldı. İran için Azerbaycan'ın bağımsızlığı hem bir fırsat hem de bir meydan okuma olarak ortaya çıktı. Kuzeyindeki Büyük Azerbaycan Türk'ü nüfusu iki ülke arasında önemli bir kültürel ve dilsel köprü oluşturuyor. Bu ilk başta iki ülkeyi yakınlaştıran bir faktör gibi görünse de Azerbaycan'ın İran'dan bağımsız bir siyaset izlemesi ve bağımsızlık sonrası farklı bir sistem inşa etmesiyle İran'ın Azerbaycan'a karşı temkinli bir siyaset izlemesine sevk etmiştir. Ekonomik alanda iki ülke arasındaki ilişkiler enerji, ticaret ve ulaşım projeleri üzerinden gelişiyor. Örneğin İran ve Azerbaycan Hazar Denizi'nin enerji kaynaklarını paylaşma ve bu kaynakları dünya pazarlarına taşıma konusunda işbirliği yapıyor. Ayrıca Kuzey-Güney Ulaşım Koridoru gibi bölgesel ulaşım projeleri iki ülke arasındaki ekonomik işbirliğinin önemli bir parçası. İran, Azerbaycan'ın Batı ile artan ilişkileri ve NATO ile işbirliği yapması konusunda endişelerini dile getirdi. Ayrıca Dağlık Karabağ sorunu ve Azerbaycan'ın Ermenistan ile olan çatışması iki ülke arasındaki ilişkileri etkileyen başka bir faktör. Sonuç olarak İran'ın Azerbaycan ile ilişkileri tarihi ve kültürel bağlar, ekonomik işbirlikleri ve bölgesel güvenlik konuları etrafında şekillenmektedir. Bu ilişkiler her iki ülkenin dış politikalarının önemli bir yer tutuyor ve Kafkaslardaki bölgesel dinamikleri etkilemekte olan faktörler arasında yer alıyor. Birinci Karabağ Savaşı'nda İran, Ermenistan'ı Azerbaycan ve hatta Türkiye'ye karşı bir dengeleyici unsur olarak görmüştü. Başka bir deyişle İran'ın savaş sonrası ortaya çıkan statükodan memnuniyet duyduğunu söyleyebiliriz. Zira Ermenistan kontrolündeki Karabağ, Kuzey ve Güney Azerbaycan arasında bir tampon oluşturuyordu. İkinci Karabağ Savaşı'na geçen sürece kadar da mevcut statükonun devamı için elinden geleni yapmıştı. Zira İran için Dağlık Karabağ, Kuzey ticaret rotasını rahatlıkla kullanabildiği adeta bir arka bahçesi haline gelmişti. Birinci Karabağ Savaşı'nda boşaltılan ve yağmalanan evlerden çıkan eşyaların İran'a kaçırıldığı da o yıllarda Azerbaycan basını sıklıkla zikredildiğini belirtelim. İran, Türkçülüğe karşı bir alternatif olarak İslamcılığı sunmak istemiş ve bu gruplarla temasa geçerek hamlelerde bulunmuştur. Yasaklanan Azerbaycan İslam Partisi gibi siyasi oluşumlar üzerinden Azerbaycan siyasetini etki etmeye çalışmışsa da pek başarılı olamadı. Bunun dışında vurgulanması gereken bir detay ise iki ülke arasında sağlık turizmi ve eğitim konusunda var olan ciddi ilişkileri. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin azımsanmayacak sayıda öğrenci İran'da üniversitelerde veya medreselerde eğitim görüyor. İran'ın ikinci Karabağ Savaşı öncesi politikalarını özetleyecek olursak, ilk olarak İran, Güney Kafkasya'da durumunun korunmasını kendi güvenliği için hayati olarak gördüğünü söyleyebiliriz. Bu bölge İran'ın güvenliği için stratejik bir konuma sahip ve bölgedeki herhangi bir istikrarsızlık İran'ın sınır güvenliğini ve iç politik dengelerini etkileyebilir. Bu nedenle İran bölgedeki çatışmalara doğrudan müdahale etmekten kaçınıyor ve aktif bir siyaset yürütüyor. İkincisi İran, Azerbaycan içindeki Şii çoğunluğa sahip nüfusu kaybetmemeye çalışıyor. Ancak bunu yaparken de kendi ulusal güvenlik önceliklerini de fazlasıyla gözetmeye çalışıyor. Bu da ülkeye yönelik politikalarında bazı tutarsızlıklara sebep oluyor. Azerbaycan'ın laik bir sistem inşa etmesi ve Batı ile özellikle de İsrail ile iyi ilişkilere sahip olması İran'ı Azerbaycan'a karşı hep temkinli tutmuş, ülkede yükselen Türkçülüğe karşı dinci grupları destekleyerek bir denge yaratmaya çalışmıştı. İran ve Azerbaycan'ın paylaştığı ortak tarih, Azerbaycan içindeki İran destekli gruplar tarafından sürekli olarak istismar ediliyor. Bu gruplar mevcut Azerbaycan yönetimini kendi dinine ve medeniyetine yabancılaşmış, adeta kondurma bir rejim olarak görmekte.
Bütün sosyal mecralarda biz otuz yıllık devlet değiliz, bizim atamız Şah İsmail'dir, Şah Tahmasp'tır diyerek Azerbaycan vatandaşlarını kendi devletlerine karşı kışkırtmaya çalışmakta, İran güdümünde bir siyaset uygulama girişimlerinde bulunmaktadırlar. Karabağ meselesi vuku bulduğundan bugüne İran'a yöneltilen eleştiriler, madem Müslümanların ve ezilenlerin yanındasın, neden seninle aynı mezhebe ve tarihi paylaşan bir ülkenin yanında durmadın yönünde olmuştu. Açıklayalım. Herkesin malumu olduğu üzere İran, Şii mezhebinin esaslarına dayanan bir İslam cumhuriyeti. Anayasasında dahi ezilenlerin yanında duracağını vaat ediyor ve nerede zulme uğrayan biri varsa onun yanında duracağını söylüyor. Fakat İran'ın perspektifinde Azerbaycan, NATO üyesi olan ve bölgesel rakibi olarak tanımladığı Türkiye ve İran'ın en büyük hasımlarının başına gelen İsrail'le iyi seviyede ilişkilere sahip bir ülke. Dolayısıyla da bir tehdit. İkinci Karabağ Savaşı'ndan önce İran'ın resmi söylemi bu eleştirileri kesin bir dille reddediyordu ve Azerbaycan halkının yanında olduklarını dile getiriyorlardı. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a doğrudan yardımlar yapıldığı, askeri eğitimler sağlandığı gibi şeyler ortaya atılıyordu. Bölgedeki çözümsüz durum ve statüko oldukça sabitti ve değişecek gibi görünmediği için İran bir konfor alanının içinden bu propaganda yapıyordu. Dolayısıyla İran için Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki dengeyi korumak nispeten kolaydı. Üstelik İran destekli gruplar ise Karabağ meselesinin çözülmemesinin sebebinin mevcut Azerbaycan yönetiminin gayrimilli ve dinsiz olmasına bağlayarak halkı kışkırtmaya çalışıyorlardı. kırk dört günlük ikinci Karabağ Savaşı'nın patlak vermesi ve statükonun baş döndürücü bir hızla değişmesi İran siyasetini allak bullak etti. Süreç boyunca İranlı makamlardan çelişkili açıklamalar geldi. Bir yandan devrim rehberi Ali Hamenei Karabağ İslam toprağıdır derken bir yandan Türklere hakaret dolu yazılar ve açıklamalar peşi sıra düşüyordu. Öyle ki iki bin yirmi iki Ağustos ayında devrim rehberi Hamaney'in siyasi danışmanlarından ve devrim muhafızları ordusu üyesi olan Ebu Fez Zührevend'in Güney Kafkasya'daki son gelişmeler hakkında değerlendirmelerde bulunduğu ses kaydı ortaya çıktı. Kayıtta Zührevend oldukça ağır ve hakaretamiz bir şekilde düşüncelerini dile getirmişti. Türklere alçak, namert gibi yakıştırmalar yapmasının yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan için münafık diyordu. Zührevend konuşmasının bir yerinde Azerbaycan İran'a geri dönene kadar kanserli bir kitle rolünü icra edecektir diyerek kafasındaki asıl niyeti ortaya koymuştu. Zira İran'da İran zeminci denilen ve sayısı hiç azımsanmayacak bir grup bulunuyor. Bu gruba göre İran'ın gerçek sınırları mevcut siyasal sınırlarından daha büyük. Güney Azerbaycan meselesinden ne zaman bahis açılsa özellikle bu grubun üyelerinin söylediği meşhur bir örnek var. Buna göre Azerbaycan Cumhuriyeti eldir, İran ise kol. Derler ki el kola mı geri döner, kol mu ele? Yani bu gruba göre Güney Azerbaycan İran'dan kopmaz. Azerbaycan Cumhuriyeti İran'a katılır. İran'ın Azerbaycan'ın Güney Azerbaycan'daki Türkçülük hareketlerine moral ve motivasyon sağlayacak bir şekilde hızlı ve kesin bir zafer elde ederek meseleyi tek başına bağımsız bir şekilde çözmesinden ve böylece uluslararası arenada prestijini arttırıp gerçek bir devlet olarak olgunluğunu kanıtlamasından oldukça endişe duyduğunu söylemek mümkün.
kırk dört günlük ikinci Karabağ Savaşı'nın ani gelişinin İran siyasetini hazırlıksız yakaladığını söylemiştik. Savaş süresince İran'ın Ermenistan'a yakın bir pozisyon almasıyla bozulan ikili ilişkiler savaş sonrasında İran tarafından tekrar toparlanmaya çalışılmıştır. Azerbaycan Cumhuriyeti yetkilileri tarafından da bu pragmatik girişime aynı pragmatizme cevap verilmiştir. İlişkiler eşit ve dengeli bir seviyeye çekilmiştir. Ancak bu hemen olmadı. İranlı siyasal elitlerin ve basının taarruzlarının dışında bizzat Devrim Muhafızları Ordusu tarafından Azerbaycan içinde Lübnan Hizbullah'ına benzer bir yapılanma yaratılmaya çalışılmıştır. Bir terör örgütü olan Hüseyniyun ya da Hüseyinçiler Azerbaycan içerisinde yoğun bir faaliyete girişmiş ancak Azerbaycan güvenlik birimlerinin başarılı operasyonlarıyla bütün şebekeler etkisiz hale getirilmişti. Bugün bu örgütün mensupları Azerbaycan'da faaliyet gösteremedikleri için İran sınırları içerisinde yoğun bir sosyal medya propagandası yürüterek Azerbaycan içerisinde alan kazanmaya çalışıyor. Ancak halk oldukça mesafeli. Bu örgütün adı üzerine de kısaca değinmek gerekiyor. Zira Hüseyinçiler veya Türkiye Türkçesiyle Hüseyinciler adı öyle rastgele seçilmiş bir ad değil. Şia'nın temelinde Hazreti Hüseyin'den yana tavır almak, yani Hüseyinci olmak var. Dolayısıyla Şia mezhebine mensup herkes doğal olarak zaten Hüseyinci oluyor. Bu isim mevcut Azerbaycan devletini Hüseyinsiz yani dinsiz göstermek, kendilerini ise Hüseyin'den yana göstermek için özenle seçilmiş bir isim. Oysa bu örgütün taraf olduğu tek yer İran siyasetinin çıkarları olarak karşımıza çıkıyor. İran, Zengezur koridoruna ilk günden itibaren karşı bir duruş sergiliyor. Öyle ki İran bu olayı doğrudan bölgesel sınırların değişmesi olarak yorumlamış ve bölgesel sınırların değişmesine katiyen müsaade etmeyeceğini, bunun kırmızı çizgisi olduğunu söylemişti. İran basını ise buraya Turan Koridoru ve NATO Koridoru olarak lakaplar taktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı yatıştırıcı açıklamalar dahi özellikle İran basını sakinleştirememiş ve neredeyse tüm basında bu açıklamalar Erdoğan'ın kurnazca hamlesi olarak yorumlanmıştı. İran'ın bu koridora karşı olmasının birkaç sebebi var. İlki, Türkiye ile Türkistan bağlantısının açılacak olması ve Türkistan'ın doğal kaynaklarının ve ticaretinin İran'ı transit olarak kullanmadan çok daha kısa ve daha az maliyetli bir şekilde Avrupa pazarına gidecek olma olasılığı. İkincisi ise iç sorunlarını çözmüş, dünyaya hiçbir transit yolu olmadan doğrudan bağlanabilen bir Azerbaycan etki alanını güçlendirebilir ve bu da İran'ın içine sirayet edebilecek politik sonuçlar doğurabilir. Burada sadece ayrılıkçı kitlelerin gerçekleştireceği protestolardan bahsetmiyoruz. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin tek başına İranlı Türklerin hamisi durumuna gelme riski İranlı siyasal elitler tarafından göz ardı edilmiyor. Özetle İran iki yönlü olarak transit ülke olma özelliğini kaybetmek istemiyor. Bu sebeple bu koridora bütün siyasal ağırlığıyla karşı durmaya çalışıyor. Bu videoda İran'ın Güney Kafkasya politikasını ve Karabağ meselesindeki tavrını ele almaya çalıştık. on on serisi boyunca bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğiz. Siz de kanalı takip edip bildirimler açarsanız bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. İkincisi İran, Azerbaycan içindeki Şii çoğunluğa sahip nüfusu kaybetmemeye çalışıyor. Ancak bunu yaparken de kendi ulusal güvenlik önceliklerini de fazlasıyla gözetmeye çalışıyor.